Arkadaşlar bakın burada. Yo, burası kilitli ama bakın arkadaşlar burada mezarlıklar var. Toprak elleme bakın.
Desene.
Toprak yapma. Bakın burada şeyler var. Az önce geldik, videoyu kapattım. Şimdi short saçım. Toprak toprak kapat orayı toprak. Orası ya ya yalan yeri. Evet. Burada konuşmamı yapıyorum. Toprak. Artık sen bu geminin bir yardımcısısın. Geç bakalım. Yeni gemine hoş geldin. Evet. Ben de geminin kaptanıyım. Ben gemiyi sürüyorum. Sen de ee, şey, sen de korsan.
Hayır bak. Sen böyle çeviriyorsun.
Tamam. Ben tayfayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi e, Dolmabahçe'ye yani Atatürk'ün vefat ettiği üzücü durma yerine gideceğiz.
Buraya şimdi kileri. Şimdi kileri.
Hı hı. Hadi arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, tıp. Arkadaşlar şimdi e, Dolmabahçe'ye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Toprak gel.